Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ali Demir. Bugün sizlerle birlikte coğrafi gerçekleri dünyaya da tanıtacağız. İlk olarak tanıtacağımız adı bir ülke var. Amerika Birleşik Devletleri. İlk olarak Amerika Birleşik Devletleri bir kurala bakarsak ilk olarak bunlar bir de şehirler varmış. Bir de burada da burası da Samsun'da bir çöl varmıştı arkadaşlar. Ayrıca burada Alaska varmış. Alaska'nın burada soğuk noktası da varmıştı. Bir de Hawaii ise görünmüyor. Çünkü nerede olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri'nin komşusu, coğrafi gerçekleri Kanada. Kanada'da kuzeyinde. Güneyde ise Meksika olurdu. Bunun için yarayacak. Bakın kilometrede Kanada'ya gitmesi ya da dokuz bin sekiz yüz otuz dört bin kilometre olurdu arkadaşlar. Arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri çok güzelmişti. Şimdi sırada Amerika Birleşik Devletleri yeni şehir varmıştı arkadaşlar. Ama ilk olarak Florida kıyılarına bakalım. Arkadaşlar Florida kıyılarında her yıl kasır gelmiş gelmişti arkadaşlar. Şuraya gitmişti. Böyle her Florida kasırgaları adeta dövüyormuş arkadaşlar. Amerika Birleşik Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni bir şehire tanıtalım. İlk olarak Los Angeles'tan başlıyoruz. Arkadaşlar Los Angeles'ta şu anda bütün böyle olmuştu. Ama burası ama buraya çok çizgiler varmış. Çizgiler ne olmuş, ne bozulmuş diyordu bu. Los Angeles'ın ya da e, ya da bunu için yapıyormuştu. Beş kişi yap yaşıyormuştu. E, burada Nay Baba ana demiş yazıyormuş. Orange Oranga varmıştı. Böylece Amerika Birleşik Devletleri'nde G T A beş oyunundaki zengin evi yaptığını şu anda ülkesinin en iyi olmuştu. Şimdi sırada şimdi sırada Amerika Birleşik Devletleri ikincisi New York. New York. Evet arkadaşlar, şimdi arkadaşlar New York'ta bir bakalım. İlk olarak Özgürlük heykeli bakarsak ilk olarak ise İlk olarak ise ne yapacağımızı bulacağız. Burası yanında uyudu yanacaktı. Ee, akraba e, bunlar çizgi çok kötü olmuş. Ben şu uydu yapayım da. Uydu. Ee, bu olmadı neyse. Şimdi arkadaşlar e, New York'un içinde Özgür heykeli varmış. Özgür heykel. Bu da görünmüyor ama burada Özgür heykeli noktası varmış arkadaşlar. Özgürlük noktası da böyleymiş arkadaşlar. Ups pardon ya. Ha, Özgür heykeli böyleymiş. Amerika Birleşik Devletleri'nde. İlk olarak arkadaşlar şimdi ilk olarak yeni bir iyilecekti.
Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nde de bayrağını incelersek ama ilk olarak ise hemen bir şey yapalım. Amerika bayrağını söyleyeceğim size. Arkadaşlar elli T L elli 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 yıldız var. Bir de çizgili kırmızı, bir de beyazlığı varmıştı. Amerika Birleşik Devletleri Krallığı için Birleşik Krallığı vermeyi söylemişti. Arkadaşlar. Ah, böylece arkadaşlar böyle böyle olmuştu arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri çok güzelmişti. Burası ya da istediği her şeyi yapabileceğini biliyorsunuz. İşte arkadaşlar şimdi Süp Amerika şimdi Amerika Birleşik Devletleri süper kahraman Örümcek Adam nerede olduğunu bilmek için ilk olarak New York'ta. Neden? Çünkü New York'ta istiyormuştu. New York'un neyden ne olduğunu bilmiyorum ama bunu öğrenebilirim. Arkadaşlar şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin çok iyi biriymişti. Bir de bu arada bir de Kuzey Amerika'daymış. Çünkü arkadaşlar Kuzey Amerika'daki en iyi olmuştu. Bir de toplam Alaska'nın kaç kilometre biliyorsunuz? Toplam nüfusu dokuz bin sekiz yüz otuz dört bin kilometrede karedir arkadaşlar. Bir de sırada Amerika Birleşik Devletleri Rusya'da kilometre kaç kilometre biliyor musunuz? on yedi bin kilometre var. Var işte. Amerika Birleşik Devletleri nüfusu üç yüz otuz milyon. Arkadaşlar, arkadaşlar kanalıma abone olmayı değilsiniz. Arkadaşlar böylece sonu, sonumuz geldi. Ama öyle olmadan önce size bir şey soracağım. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri Michael yaptığı Venom bir videoyu da şarkı yaptı ve Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşıyordu. Bir de Los Angeles Los Angeles'ta mister Beast yaşıyormuş. Arabaları zengin de olduğu için Los Angeles'taymış arkadaşlar. Ve arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Herkese kendinize abone olmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hadi arkadaşlar kendinize bakın. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bay bay.